Selam millet, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Craftrise'da iki T L'lik texturepack oynayacağız. Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayım. Gördüğünüz gibi şu anda iki T L'lik texturepack'le oynuyorum. Günler default. Neden acaba? iki T L. Sadece ama sadece iki T L satın, şaka yapıyorum. Ben satın aldım. Kesinlikle almışımdır. Discord'umdan indirebilirsiniz. Günler default, belki seversiniz default pack'leri. Hepimiz yedik, atladık aşağıya. Kanka iyi misin? Heh, kendi kendine. Burada mısın? Elimle öldüreceğim. Bro what? Ne oldu oğlum orada? Bakalım bakalım. Sarı yatağından gidiyor. Onun için kötü bir hamle. Hemen şöyle kıralım onun yatağına. Abone olmayanların yatakları böyle kırılsın.
Aynen aynen. Aynen. Aynen.
Ben gapple yedim gene adam gelir diye belki. Bir tane daha aldım. Yeşil eliyordu o, ben de şimdi onu eleyeceğim. Sarı sarı ne yapıyorsun sarı? Sarı buradayım. Kanka ne yaptın öyle? Hemen ortaya, aman orta diyorum, çaprazıma gidelim şöyle. Git git. Evet evet evet. Arkadaşlar burada e, videomuzun şifresi çapraz olsun. Yorumlar çapraz yazanlara kalp atacağım. Hastayım birazcık, sesim gelmiyor olabilir. Kusura bakmayın. Geldik de burada yatak yok. Demir kılıcımızı aldık hemen. Çapraza gidelim diye yanına gideceğiz. Oğlum adamlar burada bir yol fight'ına girmiş. Ama bir girmiş var ya. Bu arada şeyin sesi geliyordur inşallah. Mouse'un. Daha da yaklaştırdım mikrofonu. Artık arada da şey gelecek. Um, keyboard A S M R gelecek. Puh. Lan bu bunu kırmıyormuş. Eyvah. Dur bekle, yapma, sakin ol. Sakin ol. Çok iyisin. Sakinliğini koru. Koru sakinliğini. Sakinliğini koru diyorum sana. Koru koru koru. Koru sakinliğini. Çok iyisin, çok iyisin. Dayan dayan dayan, bitti bitti bitti. Sakin ol, bitti. Tamam tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Adam İkinci parttayız gördüğünüz gibi. Elmas default, yani texturepack'in çoğu default iki T L yapın texturepack zaten. O yüzden niye adam uğraşsın ki? Elmayı değiştirmiş, kılıcı değiştirmiş falan filan fıstık. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Gerçekten yani izleyip abone olanlar sadece yüzde yirmi yanlış hatırlamıyorsam, şu an ekrana koyarım zaten. Ne olur onu bir arttıralım ya. Allah, hayalimin peşinden koşuyorum. İn aşağıya. Yapımızı yedik. Adam gelmeden böyle bloğa oturdu. Hop, görüşürüz. Arkadaşlar bu arada yakında F P S ayarlarım diye bir video gelecek. Onu kesinlikle yapın. Shader kullanmıyorum. Monitörüm de altmış hertz fakat gördüğünüz gibi böyle akıcı yapıyorum. Taktiğini bir sonraki taktiğini bir sonraki videoda vereceğim. Ama bakın şimdi. Bir anlaşma yapalım sizinle. Evet, anlaşma. Hadi elleri göreyim. Ben elimi uzatıyorum böyle. Arkadaşlar bu videoya eğer beş like gelirse size bilgisayarınızın aman oyununuzu nasıl akıcı yapacağınızı göstereceğim. Hadi elleri göreyim. Göreyim elleri, göreyim göreyim. Tamam, anlaştık. beş abone de akıcı oyun ayarları. Shader da kullanmıyorum şu anda. Hatta gösterebilirim size. Gördüğünüz gibi kapalı da. Ve F P S'im yani F P S de çok düşürmüyor. Ama gördüğünüz gibi çok hissediyor musunuz bilmiyorum ama yani bence bir başka bir videomu açın, böyle eski videolarımı, ona kıyasla gayet akıcı bence. O yüzden kullanıyorum. Geç sarıyı da kırdık. Hangi yapılmayalım, ne olur ne olmaz. Bir tane daha altın bekleyeyim. Siz de o sırada kanalıma abone olup video like atın. Gerçekten ihtiyacım var. Geldi zaten. Ya arkadaşlar abone olmak sadece iki üç saniyenizi falan alır. Hadi diyelim internetiniz kötü, yavaşsa da yani bir muhtemelen beş altı saniyenizi falan alır yani. Yorum atmak da kalbimi alırsınız. Mutlu edersiniz. O kanka sen niye elmas seçsin şu an? Sen niye şu an elmas seçsin? Görünmezlik işlerinin farkındayım evlat. Görünmez. Aha orada. Adam iki kat şey durumuna soktum. Ateş topu sendromu var. Kanka. Bey mi dostum? Öldüm. Ben ortaya gidecektim. <laughs> Bloğum yetmedi. Adam elmas set gördükten sonra ben bir telaş yaptım.
Arkadaşlar ben bu texturepack'i sevdim. Bunun günlerini falan değiştirip envanterini değiştirip size verebilirim yani. Discord'umda paylaşabilirim çünkü yani zırhlarını falan güzel, elmasları falan değiştirip verebilirim. Onun dışında texturepack'i güzel yapmışlar. Ben beğendim yani. Siz de beğendiyseniz yazın. Ben yaparım sizler için ama abone olup da like atarsanız daha da mutlu edersiniz benim. Kim ortada? Tamam, toplarız. Bir elmas setimizi çekeriz. Bir de koruma keskinliğimizi basarız. Süper. Hadi lan iki tane daha elmas. Tüh, bir tane çıktı. Olsun olsun, sıkıntı yok. Evet, geldik heyecanlı kısmına. Hop aldık. Hop aldık, hop aldık. Şimdiki bunları bir atalım. Benim bir bloğum var, önce bloğu aldık. Gapple sesi aldım. Gapple sesi, Gapple yeme sesi aldım. Aldım, aldım, aldım. Oğlum aldım, vallahi aldım ya. Duydum öyle bir şey ben. Ya yokmuş. Ulan. Tam biri de gelse de kapışsak anasını satayım. Tek gri kalmış zaten. O zaman ben bir ortaya gideyim takip gerçi ya da aha. <gasps> Dedim ben, adam aşağı iniyormuş. Şerefsiz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Köpke. İt. Oğlum no, adam benim içimden geçecek şimdi. Ben niye bu kadar saydırdım adamı? Adamı bloğun üstüne oturttuk bu arada. Evet kardeş. Başka? Alt F dört atacak. Ben hemen giderim. Aa, buradayım zaten. Bak şimdi ne yapacağım. Hop, bloğa oturttuk adamı. Hatta seni elimle attım aşağı. Wahoo! Arkadaşlar texturepack'i indirmek için Discord'a gelmeniz gerekiyor. Eğer texturepack'i bir şeylerini değiştirip paylaşmamı istiyorsanız da yorumlara yazın. Gerçekten yaparım sizler için. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi bay bay.